Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox arceus X yeni şeyi çıktı arkadaşlar. Hilesi çıktı. Ve arkadaşlar ben bu videoyu yapabilmek için arkadaşlar şu anda bu üçüncü deneyişim. İnşallah video duraklatılmaz arkadaşlar. Adı neydi? Şimdi arkadaşlar Google'ya giriyoruz. Arkadaşlar ben bunu kaç defa denedim böyle. Ne zaman Roblox'a girsem arkadaşlar şu oluyor, oyundan atıyor. Bu arada arkadaşlar yeni böyle speed'i daha da fazla arttırma şey gelmiş arkadaşlar. 500 500 artı arkadaşlar speed'le koşabiliyorsunuz. Yani bu bayağı iyi bir hile yani arkadaşlar. Şimdi bazılarınız yorumlarda diyor ki ben bunu indiriyorum olmuyor diyor. Sonra yapamıyorum diyor da arkadaşlar işte talimatları dinlemeniz lazım yani. Şimdi arkadaşlar burada Download'a basıyoruz. Bakın şurada yukarıda size şunu size göstereyim. Şöyle. Burada arkadaşlar 100 aboneye az kaldı. Yani bir 47 mi öyle bir şey kaldı herhalde. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada bilgisayarla ilgili söylüyor arkadaşlar. Şurada ise telefonlarda olan hile arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar yukarıya kaydırıyoruz. Arkadaşlar bu arada burada FRAKS yazmıyor normalde. Ben önceden girdiğim için böyle gösteriyor arkadaşlar. Normalde hani burada böyle bir şey bir şey yazıyor da neyse. Sonra arkadaşlar siz böyle mekanizma göndermiyor normalde çünkü başka bir yere gönderiyor. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bunun böyle dolmasını beklememiz gerekiyor da ben önceden denediğim için işte böyle oluyor. Yani direkt hepsi de karşıma çıkıyor. Yani indirme şeyleri hemencik karşıma çıkıyor arkadaşlar. Normalde burada böyle tıkladığınız zaman şey oluyor, böyle başka bir yere gönderiyor sizi. Neyse önceki videolardan arkadaşlar ne çıktığını görebilirsiniz. Yani önceki arkadaşlar şey hilemi izleyin arkadaşlar. Sonrasında oradan görebilirsiniz yani ne çıktığını yani. Şimdi arkadaşlar burada sağa tıklıyoruz. Sonra tamam basıyoruz arkadaşlar. Sonra bu diyecek kendinden iniveriyor da sizde birazcık yavaş inebilir yani. Benim Samsung yani taba olduğu için arkadaşlar birazcık yani hızlı indi. Şimdi arkadaşlar bunun üzerine tıklıyoruz. Bazılarınız da böyle arkadaşlar indir falan yazabilirsiniz. Ona da basın yani. Burada yükleye basıyoruz direkt. Şunu da kapatayım.
Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu çekeceğim. Üstüne bir de bazı böyle editler meditler yapacağım. Kapak fotoğrafını falan eklemem gerekecek. Yani bayağı uğraşıyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Mesela bir de falan saat, yani önceki video arkadaşlar saat 2'de çekmiştim. Onun için de bayağı uğraşmıştım. Ondan da yani bayağı emek harcıyorum videolarda. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü hani her şey böyle sıfırlanabiliyor yani. Mesela video edit yapmada sorun yaşıyorum yani böyle her şey böyle sıfırlanıveriyor bir anda. Yani tüm onca yaptım altyazı altyazı arkadaşlar hepsi de gidiveriyor. Şimdi Roblox indirdik arkadaşlar. Buraya direkt tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar burada size dosyalara izin verme şeyi şıkkı gönderiyor. Böyle ayarlardan şey yapıyorsunuz. Şimdi karşımıza gelecek arkadaşlar. Ha, arkadaşlar burada izin vermemiz lazım. Sonra diğer uygulamanın üzerinde gösteri de izin vermemiz lazım arkadaşlar. Şöyle. Sonra arkadaşlar bakın ben izin verdim şu anda. Diğer uygulamanın üzerinde gösteri izin veriyoruz. Buradan çıkıp arkadaşlar tekrar gireceğiz. Sonra arkadaşlar burada continue'ye basacağız. Sonra arkadaşlar get key'e basacağız. Şimdi bunun için 3-4 tane daha site açacak, yani açtıracak bize arkadaşlar. Burada bazılarınız anlamayabilir ama arkadaşlar böyle yukarıya kaydırıyorsunuz, yani aşağı kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şurada en alt kısımda bakın bir tane beyaz buton var. Ona tıklayın arkadaşlar. Sonra burada yine aşağı kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Yani yukarı kaydırın yani. Sonra işte dediğim gibi eski videolarıma bakın arkadaşlar. Şu an hile, hani arceus X hilesine bakın arkadaşlar. Oradan direkt nasıl indireceğinizi görebilirsiniz. Bana böyle gönderiyordu arkadaşlar çünkü ben bunu yaptım. Sitede işte hani benim yaptığımı bildiği için arkadaşlar bana FRAKS diye geliyor. Siz bu bölüme, yani bu şimdiki dakikaya geldiğiniz zaman arkadaşlar önceki videoya bakın. Oradan nasıl yapıldığını bulabilirsiniz yani. Veya belki şu sağ üstte falan işte bir yere arkadaşlar bir tane küçük video koyarım arkadaşlar. Oradan yapabilirsiniz belki işte nasıl olduğunu. Burada yine arkadaşlar yukarı kaydırıyoruz. Yine buradaki şeye basıyoruz.
Sonra yine tıklıyoruz işte, yani aynı. Sonra arkadaşlar böyle buraya geliyoruz. Buradaki arkadaşlar kodu kopyalıyoruz. Hepsini seçin arkadaşlar. Hiçbirisini şey yapmayın. Bu arada acele etmeniz lazım. Yoksa yani 40 saniye veriyor size arkadaşlar. 40 saniyede hemencik bunu kopyalayıp arkadaşlar oraya şey yapmanız lazım. Şimdi arkadaşlar bu 4 sekme ne açtırıyor arkadaşlar. Onları kapatabiliriz yani. Bizim için yani şimdi sorun olmaz yani. Şimdi arkadaşlar burada K'yi yazıyoruz. Bu arada bir şey daha söylemem gerekiyor. Eğer hani böyle tekrardan size şey yaparsa böyle hani böyle kod girmeniz gerekirse arkadaşlar maalesef önceki kod işe yaramıyor. Yani tekrardan girmeniz gerekiyor. Ama iyi habersin arkadaşlar, bana bu hani feraket diyor yani arkadaşlar. O sizde de olabilir belki yani. Evet, gördüğünüz üzere oldu arkadaşlar. Video duraklatılmadı bu sefer. İnşallah duraktırmaz arkadaşlar. Yani ben hileyi göstermek için elimden geleni yapıyorum da. Arkadaşlar şu an her an video donabilir yani. Eğer donarsa şey yapacağız işte. Videoyu buraya kadar gönderebileceğim. Çünkü ben artık yani şey yapamayacağım. Neyse. Evet tamam arkadaşlar, bir şey olmadı. Parça bunu. Şimdi arkadaşlar burada nereye girsek? Böyle normal bir tane yere girelim diyeceğim de şimdi nereye gireceğimizi düşünemedim. Nereye girelim sizce arkadaşlar? Durun ben bakayım. Arkadaşlar ben bu nereye gireceğimi bir seçip de gireceğim de çünkü hani böyle hileyi tam da iyi gösterebileceğim yeri bulmak istiyorum da. Arkadaşlar sanırım en iyi gösterebileceğim yer Brookhaven olacak gibi. Direkt giriyorum arkadaşlar. Bu arada oyuna yine para yatırdım arkadaşlar. Burada birazcık daha böyle pahalı Robux bir şeyler falan aldım da. Sadece arkadaşlar araba rengi aldım. Sonra bir baktım arkadaşlar araba rengiyle beraber arkadaşlar premium da verdi. Ama premium sonrasında kaybediverdim. Yani birazcık üzücü bir haber oldu bu. Neyse. Sen hani premium verse bile yani yine yani alamazdım. Neyse. İnşallah video duraklatılmaz arkadaşlar. Devamını görebilirsiniz yani. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Spet açıkta bu mesela var. 500 falan diyor. Giremedim hala.
Vallahi Roblox dondu. Ya hayır ya, Roblox dondu. Tamam arkadaşlar, tekrar gelelim. Arkadaşlar bu arada ben video duraklatıp da gireceğim çünkü korkuyorum hani bir an şey olacak diye, yani böyle video duracak diye. Ondan sonra duraklatıp geleceğim arkadaşlar. Brookhaven'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda normal giriyorum. Ses de geliyordur herhalde. Durun sesi açayım. Allah, karakterim çok tuhaf oldu.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Bu arada arkadaşlar bazı insanları şimdi şaşırtmaya çalışacağım.
Herkes patlıyor, herkes şeker.
Hafker mi? Nasıl bir isim oldu lan? Haçker. Ha, şimdi oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan gidelim. Bakalım arkadaşlar inandırabilecek miyim bunları? Evet, tiplerini bekleyelim. Şuradan hilemizi de açalım arkadaşlar. Bakalım ne tepki verecekler arkadaşlar. Birazcık şöyle uçalım da bakalım bir şey tam tepki verecekler mi?
Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi çağıramam. Bu işler öyle olmuyor usta.
Şöyle.
Tekrar yok isyan dedik vizyonda.
Evet, çok eğlenceli arkadaşlar böyle uçması falan. Brookhaven'de. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi size şuradan bir şey göstereyim arkadaşlar. Şimdi şu önümüzdeki dağı görüyorsunuz ya şimdi arkadaşlar. Şimdi o dağı yok edeceğim. Bir dakika. Lan ben niye gidemiyorum lan? Aha şimdi atlattık. Oyun bug'da kaldı arkadaşlar. Bir dakika, ne oluyor ya? Niye gidemiyoruz biz?
Ne oldu biz ya? Ha arkadaşlar. Hani speed'i 0 yapınca arkadaşlar karaktere gitmedi, anladım. Tamam. Şimdi arkadaşlar normal speed'i aldım işte. 0 alınca arkadaşlar işte gidemiyorsunuz. Şimdi bu gözümüzün önündeki arkadaşlar daha yok edeceğim. Allah'ım daha yok ediyorum. Arkadaşlar önümüzdeki dağ neredeydi unuttum ben. Gördüğünüz üzere arkadaşlar dağ yok oldu. Hatta dağ diye bir şey kalmadı burada. Ne oluyor anlamadım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar dağ yok ettim. Durun hatta şöyle resim alayım da arkadaşlar kapak fotoğrafına koyarım. Brookhaven'deki dağ yok ettim diye. Bu ne oldu şimdi böyle dağ yok oldu ya. Güzel dağ gitti. Vallahi Brookhaven'deki dağı yok ettim. Durun şuradan hatta alayım da drone neredeydi? Ha şöyle. Dağ yok oldu. <laughs> Şöyle resim alayım arkadaşlar. Dağ yok ettim şu an arkadaşlar. Gördüğünüz üzere zaten başka söylemeye de gerek kalmadı. Bir dakika. Burada arkadaşlar oyun hatası var. Gördüğünüz üzere. Nasıl su havada kalabiliyor? Buradan gitmesi gerekmiyor muydu? Şaka şaka. Bakayım arkadaşlar, burada su yok edemiyorsunuz. O normal su sonuçta. Şimdi şey yapalım. Speed'i birazcık daha açalım. Şunu aç. Şöyle. Çok eğlenceli ya. Vallahi istediğiniz gibi uçuyorsunuz. Mesela arkadaşlar şimdi ne yapsam? Yani önüme geleni yok edebilirim istersen arkadaşlar. Hatta arabayı bile yok edebilirim. Durun göstereyim. Lan ne oluyor? Ha şey, havuza deyince hani arkadaşlar geçen gösterdim yani işte bu oluyor. Şimdi kendi arabamı yok edeceğim. Mesela buradan en yüksek ne var? Ne alsam arkadaşlar? Şunu aldım mesela. Bir tane otobüs aldım. Şimdi arkadaşlar ben bunu yok edeceğim. Bakın arkadaşlar yok oluyor. Otobüs diye bir şey kalmadı şu an burada. Ana lan silindi hatta. Selamünaleyküm. Bakın şimdi arkadaşlar onu şaşırtacağım. Tepki vermiyor şu an. Aklım uçtu. Ana kızaldım yaptı. Durun şey yapayım. Uçmaktan şey yaptım. Birisini daha uçurmayı deneyeceğim. Bir dakika.
Yeah.
O kanka kim lan? Ana Altay Bey mi öyle bir şeymiş. Nasıl <laughs> yapıyorsun? Gördünüz mü arkadaşlar? Bazıları bana böyle soruyor da. Durun ben bir YouTube kanalımda şey yapayım. YouTube kanalıma bak. YouTube kanalıma bak. Videomdasın. Videomdasın. Burak Bayar B B 1 R. Burak Bayar B1 R. Abone ol. Videoda sen varsın. Videoda sen varsın. Şöyle de gözüküyor. Ne yapıyorsun lan? Bir de falan arkadaşlar bir tane Haçker vs Haçker yapmıştım. Ne oluyor lan? Ana şuradaki de mi Haçker? Bir dakika. Ana Haçker var lan. Oyunda da hile var. Ana. Birisi daha hile. Sen ki ben de hileymiş lan. Buradayım buradayım. Alo. Şunu acaba silsem mi şimdi, ne yapsam? Ne haber lan? Adam değil, adam değil de çıktı arkadaşlar. Şaşırdım vallahi.
Göt kokuyor. Tam kokuyor. Göt kokuyor. Feyzullah, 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 Feyzullah,
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Şey, bu arada arkadaşım da yorumlarda beni de şey yapar. Ne? Kanalıma şey yapsın. Durun ben şunu da bir şaşırayım da. Şaşırtayım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kız aklımı kaçırdı. Durun bu beni yok edeceğim.
Evet arkadaşlar, Brookhaven'i yok ediyorum şu anda. Siz de şahidiniz. Lan ne oluyor? Al işte. Arkadaşlar her yeri yok edeyim derken altımı da yok ettim. Bu arada arkadaşlar normal havada uçamıyorsunuz. Yani aşağı düşebiliyorsunuz direkt. Bakalım. Aynen arkadaşlar, dünyayı yok ediyorum şu an. Lan ne oluyor? Oyun kastı. Neyse arkadaşlar, video işte bu kadardı. Ne banyo. Neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Koca dağı yok ettim biraz önce. Belki yakında hile daha da gelişir. Belki oyunu bile silme hakkım da olabilir, bilmiyorum. Gördüğünüz üzere şu anda yolları yok ettim. Uçan araba. <laughs> Buradan arkadaşlar aşağı düşebilirim bu arada. Ondan sonra atlamayacağım. Yoksa ölürüm. Bu arada hileyi bazınız şu bugu da yapamıyorsunuz arkadaşlar. Göstereyim hemencik. Şuradaki lambaya arkadaşlar değiyorsunuz sadece. Bir dakika. Ben hileyi kapatayım. Şöyle. Arkadaşlar bazılarınız bu şeyi de yapamıyorsa yani ne diyeyim artık, çok kolay bir bug bu. Aa bir dakika, ben bile yapamıyorum. Lan hadi olsana. Olmuyor arkadaşlar. Hadi olsana. Allah Allah, ne oluyor lan? Brookhaven'deki bug mu kalktı acaba? Galiba arkadaşlar hileyim diye olmuyor da olabilir, bilmiyorum. Neyse video bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Videoyu da herhalde kaçta yayınlarım? Arkadaşlar saat 8'de yayınlarım işte. Bakın buraları da yok etmişim. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay. Siz de mi banlasam acaba? Durun, banlayarak bitireceğim videoyu. Neredeydi? Blood. Hadi bakalım arkadaşlar, bay bay. Aa yok edemedim. Neyse şuradaki oteli de yok edeyim.